Özgür, birisi sana silah doğrulttuğunda kaçabilir misin?
Tabii ki.
Herkese merhaba, ben Şevki Aslaner, Poligon Atış Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Silah Efsanelerin 2. bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda Özgür var. Özgür, bugün neyle geldin bize?
Klasik bu internette yine dolanan dedikodulardan biri. Biri sana silah uzattığı zaman bundan kurtulmanın yollarından. Birkaç yol var. Kimisi yapılamaz diyor, kimisi yapılır diyor. Ama bu yapılabilir bir şey. Konu şu. Sana doğrultulmuş bir silah var.
Boş.
Silahtan nasıl kurtulursun? Genelde çoğu kişi ölümle sonuçlanıyor ama bunun bir yöntemi var mesela. Olayda namlunun yolundan kaçarsan kendini kurtarırsın. Ama burada da bir şey önemli. İlk atımı yaptırıp ikinci atımı yaptırmamak. Silahı atışını devreden çıkarmak. Yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunu test edeceğiz.
Tamam, çok güzel.
Farklı kalibreler var. 9, 45 ve 3.57. Yüksek kalibreleri de deneyeceğiz. Yapılabilir mi, yapılamaz mı?
357. Evet.
Kas gücüyle mi alakalı, doğru tutuşla mı alakalı? Bunları deneyeceğiz.
Şimdi şöyle bir şey de var. Tabancayı tutuyoruz, doğru. İlk atışı yapıyoruz.
Evet.
İlk atış patlıyor. Tabancamız boş. Tabancanın patlamaması için slide'ı biraz daha böyle geri çekerek tabancanın iğnesini şu an gördüğünüz gibi patlamıyor.
Patlama.
Doğru. Bunun nedeni ne olabilir?
İğne sistemi orada kapağı kapalı olmadığı için iğne sistemi devreye girmemiş oluyor.
Bu da kullanılabilir yani.
Tabii ki. Çoğu silahta tutukluk olayları sorunlardan biridir hatta. İcra yayı zaman gittikçe yumuşar ve kapak bazen şu şekilde kalır. Tetiği düşürdüğün zaman da kapak gider ama iğne fişeğe vurmaz.
Tetik düşmez. Evet.
Bir tutukluk sorunu aslında. Şu şekilde kalıyor. Hatta hemen yapabilsem bir yapayım. Geriye attım. Bu oluyor ama iğne fişeği ateşlemiyor. O dediğin yöntemde de kişinin elindeki silahı ileri itersen ilk atışa da yaptıramazsın. Şimdi ikisini de bugün deneyeceğiz şimdi.
Tamam. Şimdi ilk başta 9 mm deneyeceğiz. 45'lik deneyeceğiz. 357 deneyeceğiz.
Küçükten büyüğe doğru gideceğiz.
O zaman güvenlik ekipmanlarımızı takalım.
Önce güvenlik diyoruz.
Gözlük ve kulaklık. Evet.
Şimdi 9 mm ile başlayalım. Şarjöre 2 mermi. Olaya da çünkü ilk atış olacak, ikinci atış olmayacak. 2 mermi basmanı rica edeceğim. Eldivenim var.
2 mermi direkt şarjöre koyuyoruz.
Evet.
Bu arada kullandığımız mermiler Sterling'in Parabellum'u. Tabancayı alıyorum. Tabanca boş şu an. Ağza veriyorum. Tabanca dolu. Hazırım.
Normalde bu olayda kişinin karşısında olan hamle yapılacak ama biz burada tabii ki öyle bir sıkıntıya girmeyeceğiz.
Evet. <laughs>
Direkt yandan elimi kontrol edeceğim bir yandan da namluya yakın olacak mı olmayacak mı diye.
Aynen, kontrol et.
Ben hazırım. Hazır olduğunda
Tamam. Hazırsın. Atış yapıyorum.
İlk atışı yaptım. İkinci atışı yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi iğne kuruldu. Yine iğne vurdu ama yine patlamadı. Neden patlamadı?
Barut gazının geri gitme gücü olan kapak sürgüsünün geri gitmesi devreye girmedi ve kovan içeride kaldı. İkinci mermi içeri sürmedi.
Evet, bu kadar basit aslında.
İkinci mermi içeride hala.
Evet.
Şimdi 45'e geçelim.
45'liğe mi geçelim? Şu an elimizde Sig'in 911'i var. 45 ACP 9 mm'den daha büyük bir fişeği var. Gördüğünüz gibi.
Ve daha çok barutu var.
Daha çok barutu var. Ve grain'i de daha yüksek.
Daha yüksek. Çekirdek ağır bir çekirdek.
Evet. Tabanca boş. Dolduruyorum. Şu an kamera açısından Özgür'e çeviriyormuş gibi gözükebilir arkadaşlar. Ama yan yanayken tabanca boşta, güvende. Şu an tabanca dolu. Atışa hazır.
Hazır mısın?
Hazırım ben. Atış var. Bayağı bir barut çıktı. İkinciyi atıyorum. Gördüğünüz gibi olmadı. Tabancayı bırakıyorum.
İkinci mermi içeride.
Aynen.
Boş kovan. Kapak geri gitmediği için dışarı çıkamadı.
Bunda da aslında değişen hiçbir şey olmadı.
Yüksek barutta acaba tutuş zorlanır mı? Daha zarar verir mi diye ama baya rahat.
Bayağı rahat, bayağı rahat. Son olarak 357'ye geçelim. Sonra da bizim sürgüyü birazcık arkaya doğru ittirdiğimizde acaba sonuç değişecek mi?
Geriye alıp
Tabanca hala atış yapmaya devam edecek mi? Onu deneyelim. Şimdi asıl <laughs> büyük babaya geldik.
o beni biraz korkutuyor işte.
357 Desert Eagle. Ağza.
İki mermi.
İki mermi. Bu da tüfek gibi kardeşim bildiğin.
Yani birazcık korkmadım değil ama test için yapacağız bunu.
Evet. Tabanca boş. Dolduruyorum. Ağza veriyorum. Tabanca atışa hazır.
Yalnız metal sesi çok güzel değil mi?
<laughs> Aynen. Atış yapıyorum.
Hazır.
Güvenli yerde. İkinci ve atış yapmadı. Gördüğünüz gibi. Bunda da durum değişmedi.
İkinci mermi içeride. Kovan atmadığı için kapak geri gitmedi. İkinci atışı yapamadı.
Şimdi burada asıl sormamız gereken soru şu. Neden olmadı?
Barut miktarı aslında çok yüksek barutlar değil bu mermidekiler. Hem mermiler arasında var. Luger, Parabellum diye ayırdığımız yüksek barutlu mermiler de var.
Evet.
Ama olay hani çok böyle bir insanlar şey bekliyor belki. Yani bir top atışı gibi bir güç bekliyor bu silah patlamasında ama aslında çok da rahat mesela sol elle de güçsüz bir elle de bu rahat yapılabilir. Ama bize anlatmak istediğimiz yani kas gücü ya da fiziksel güç değil. Bu kapağın bir şekilde geriye gidip ikinci mermiyi, yani silahın işlevini yapıp ikinci mermiyi içeri almamasını sağlamak. Mesela olayda da zaten direkt silahı elden alma gibi bir çabaya girmeden sadece silahın namlunun yolundan kendinizi kaçırıp silahı işlevsiz hale getirmek. Sıkıntı olay zaten o.
Evet.
Kendinizi kurtarmak. Ondan sonra geri kalan ne olacaksa olur.
Doğru. Şimdi ikinci yöntemi deneyelim. İkinci yöntem nedir? Üst sürgüyü biraz geriye çekersek tabanca atış yapar mı? Yapmaz ise neden yapmaz?
Şimdiden söyleyeyim mi?
Evet.
Yapmaz.
Evet, yapmaz. Silah bilenler bilir. <laughs> Yapmaz. Ama biz bunu yine bir deneyelim.
Ve neden olmadığını da anlatalım.
Tamam. İlk önce deneyelim. Fişeği koyuyorum. Tabanca boş bu arada.
Tabanca atışa hazır. Slide'ı biraz geri doğru ittirirsek ve tetiği çekersek gördüğünüz gibi atış yapmaz. Şimdi slide'ı bırakalım. Gördüğünüz gibi slide geride kaldı.
Aslında işte dediğim gibi bu genelde silahlarda bir tutukluk sorunu
Hatta tekrar tetiği düşüreyim.
düşürür.
Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde atış yapmadı. Sürgü yine böyleyken tekrar bir atış yapayım. Gördüğünüz gibi atış yapmadı.
Çünkü yine düştü ama fişeğe yetişemedi.
Evet, nedeni de bu aslında.
Bu.
Tabanca boş. 45'liğe bakalım mı? Horozlu aslında. 45'lik derken burada kalibre farkı bir önemli değil. Burada evet şu an çünkü bir horoz sistemi var.
Aslında onu ben de bilmiyorum biliyor musun? Horozlu da ben de bilmiyorum onu. Deneyelim bunu da.
Horoz iğne vuruyor, iğne ileri itiyor.
Yine tahminim patlamayacak ama dediğim gibi horozlu ben de hiç denemedim hakikaten şimdiye kadar.
<laughs> Ben de denemedim. <laughs> Bilmiyorum. Tabanca boş. Boşluğa.
Atış ona doğru.
Evet.
Hazır.
Biraz <laughs> ağır biraz.
Sert bir yayı var arkadaşın.
Evet. Tamam. Şu an tetiği çekiyorum. Tetik düşmüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi tetiği basacağım ve patlama olacak. Gördüğünüz gibi. Peki neden bu atış yapmadı da bu atış yaptı?
Çünkü burada harici bir ateşleyicimiz var. Gövdenin içinde değil dışında. O da horoz.
Evet.
Horoz dışarıda sabit. Onu engelleyemedik. İçerideki iğnenin düşmesini tetikle sağlayabiliyoruz. Ama kapak gerideyken horoz alttaki blokaja takıldığından ilerlemiyor. Ama bıraktığımızda önü serbest kaldığından horoz ilerliyor. Belki o yöntemde bu tehlikeli. Kurtarmayabilir kişiyi. Şu an benim aklıma geldi.
Aslında horozlu tabancalar güvenilir mi? Bu tip durumlarda güvenilir olabilir.
Bu yöntem için yani kapak slide'ı geri atıp düşürmek için pek güvenli gelmedi bana.
Evet. Aslında bu yorumu size bırakmak gerekiyor. Burada binlerce yöntem olabilir. Biz sadece yöntemi gösterdik.
Biri.
Yorum da size kalmış. Şimdi en son olarak da 357 Desert Eagle.
Aslında horozlu olduğu için bence yine aynısı olacak.
Aynı mantık olacak. Aynı mantık olacak.
Aynısı olacak. Bu da horozlu sonuçta ama neden bir desert sesi duymayalım?
Yani.
Seviyoruz.
Sesi çok güzel. Şimdi slide'ı bunu nasıl yapacağız?
Ama Desert Eagle'da aslında bunu az önceki tutuş şekli bu için biraz zor.
İstersen evet.
Çünkü fark ettin sen de üst kısım bunu slide'ı iki parça halinde yapmışlar.
Slide'ı arkadan geliyor. O zaman ben yapayım mı tek elimle?
Deneye.
Şuradan slide'ı şu şekilde bıraktım. Tetiği düşürüyorum.
Horoz ilerlemedi.
Horoz herhangi bir ilerlemesi olmadı. Bakayım biraz daha ileri alayım. Olmadı. Yok. Şu an düşmüyor.
Şu an horozun yolu kapalı.
Evet. Peki slide'ı bıraktığım zaman, ileri ittirdiğim zaman horoz yolu açık ve göründüğü gibi tekrar atış yaptı.
Horoz yolu açık.
Boşaltım yapmadı. <laughs> Evet.
Galiba yağı eksik biraz.
Boş tabancamız. Evet, o zaman gizli horozla açık horozlar arasında böyle bir fark var.
Var.
Bu fark nedir? Onu da genel olarak tekrar bir söyleyelim.
Horozlu'da ateşleyici sistemin birinci elemanı dışarıda. İğne sistemlerde de ateşleyicinin ilk elemanı da içeride. Bu yüzden iğnenin yolu engellediğinde kurtulamıyor ama horoz dışarıda serbest olduğu için slide tekrar yerine geldiği zaman iğneyi vurup fişeği ateşliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane daha silah efsaneleri videomuz böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Özgür'e de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Buraya gelerek bize göz kulak oldu. Bu deneyi yaptık.
Her zaman.
Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.